Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. HacerülEsved deyince ne hatırlıyoruz? HacerülEsved deyince biz Kabe'nin güneydoğu köşesinde yerleştirilmiş bulunan küçücük taşlardan oluşmuş ama aslı büyük olan büyük bir taşın adı olarak anıyoruz, hatırlıyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam onu öptüğü için, onu selamladığı için dini bir değer de bunun üzerine yüklüyoruz. Mübarektir diyoruz. Ama her halükarda Kabe ne kadar eski ise HacerülEsved de o kadar eskidir. Dolayısıyla Kabe kadar bizim için köklü bir simgedir. Yalnız şuna dikkat etmek lazım. HacerülEsved diye gördüğümüz şey, bir insan başının gireceği kadar oyuk bir yerde zemine yerleştirilmiş insan tırnağı hacmi kadar küçücük taş parçalarından oluşuyor. Aslı daha büyüktü. Kala kala günümüze bu kadarı kaldı diye düşünüyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.